Evet çocuklar, hoş geldiniz. Şimdi sizlerle eş anlamlı kelimeleri öğreniyoruz. Eş anlamlı kelimeler neydi? Önce bir hatırlayalım isterseniz. Yazılışı farklı ama anlamı tamamen birbiriyle aynı olan kelimelere ben eş anlamlı kelimeler diyorum. Şimdi buradaki cümleleri okuyacağız ve bu cümlelerdeki altı çizili kelimelerin hep birlikte eş anlamlarını bulalım. Anneler Günü'nde anneme kırmızı bir elbise aldım. Kırmızının eş anlamlısı nedir çocuklar? Al. Çocuklar parkta neşe içinde oynuyorlardı. Neşe nedir çocuklar? Neşe, sevinç. Birlikte yazalım. Neşe, sevinç. Evet. Ben hepsini yazmayacağım. Bu şekilde söyleyeceğim. Sizler yazın mutlaka. İhtiyar adam torunlarına çok heyecanlı bir masal anlatıyordu. İhtiyar nedir çocuklar? İhtiyar, yaşlı. İhtiyar kelimesinin eş anlamı yaşlı. Fenerbahçe kuvvetli rakibini farklı bir skorla mağlup etti. Kuvvetli nedir çocuklar? Kuvvet, güç, güçlü. Lütfen en güzel yazımızla yazalım. Evet. Babam kardeşime Sedef adını koydu. Ad nedir çocuklar? Ad, isim. O yıllarda köyümüzde mektep yoktu. Mektep nedir? Okul. Okul, mektep. Ak akçe kara gün içindir. Ak, beyaz. Bu sene hedeflerimize ulaştık. Sene, yıl. Eymen soruya öyle bir cevap verdi ki herkes şaşırdı. Cevap, yanıt. Hı. Babam siyah papuçlarını giydi ve evden çıktı. Papuç nedir çocuklar? Ayakkabı. Lütfen kelimeleri buradaki kutucuklara sığacak ve taşırmayacağımız şekilde yazalım. Harikasınız. Öğretmenlik mesleği deneyim kazandıkça sevilir. Öğretmen nedir çocuklar? Muallim. Bakın ne güzel değil mi? Böyle yeni yeni bilmediğimiz kelimeler öğreniyoruz. Öğretmen, muallim. Evet, bunları yazalım. Öğretmen, muallim. Şimdi biraz aşağı gideceğim. Bu armağan beni çok mutlu etti. Armağan nedir çocuklar? Armağan hediye değil mi? Birbirimize hediyeler verebiliyoruz. Armağan, hediye.
Armağan, hediye. Kafama koyduğum her şeyi eninde sonunda başarırım. Kafa, baş. Değil mi? Ben bu kelimeyi hem baş olarak kullanıyorum hem kafa. Trafik ikaz lambalarına çok dikkat etmek gerekir. İkaz nedir? Uyarı. Değil mi? Bir insanı ikaz ederken aynı zamanda onu uyarmış oluyoruz. Siyah otomobil diğerlerine göre daha yavaş gidiyordu. Otomobil nedir? Araba. Harika. Otomobil, araba. Bir diğerine bakalım. Doktor bana daha sağlıklı beslenmem gerektiğini söyledi. Doktor, hekim. Hekim. Bu sorunun yanıtı çok basit. Yanıt nedir çocuklar? Yanıt, cevap. Vakit çok geç olmadan ödevlerimi bitirmem gerekiyordu. Vakit, zaman. Vakit, zaman. Savaşta tutsak olan askerler çok üzgün. Tutsak, esir. Yani esir altına almak değil mi onları? Esir. Geleneklerimize çok bağlı olduğumuzu düşünüyoruz. Gelenek nedir çocuklar? Bizim geleneklerimiz, göreneklerimiz, adetlerimiz. Ninem küçük çocuklara nasihat etmeyi çok sever. Nasihat nedir? Öğüt. Ve son olarak da süt içmek çocukların gelişimi için çok yararlıdır. Nedir çocuklar? Yarar nedir? Fayda. Hemen buraya da ben fayda kelimemi yazdım. Evet, ne yaptım çocuklar? Cümle içerisindeki kelimelerin hepsinin eş anlamlarını buldum. Çok teşekkür ederim. Sizi öpüyorum. Ödevlerinizi kontrol edeceğim. Hoşça kalın.